Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün şahane bir model hazırladım sizler için. İnanılmaz kolay ve çok gösterişli şahane bir örgü modeli. Bu modelden gelin yeleği çalışabilirsiniz, etol şal çalışabilirsiniz. Gelin çeyizlerine arkadaşlar hırkalar çalışabilirsiniz. Şahane bir model. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğenebileceğini düşündüğüm için paylaşmak istedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hep beraber besmele çekerek başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar zincir sayımız, kutucuklar oluşturuyoruz. Hatta yaparak anlatayım isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı iki kere sardım. Bakın dördüncü zincirime 1, 2, 3, üçlü trabzan çalıştım. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımın üzerini sardım. Bakın bu yaptığımız kutucuğun boşluğuna batıyoruz. Tekrar bir tane daha üçlü trabzan. Bakın ilk sıramız bu şekilde. Bu kutucukları oluştururken arkadaşlarım sayımız tek olmalı. 4 zincir, tığımı iki kere sardım. 1, 2, üçlü trabzan. 3, 4 zincir, tığımı iki kere sardım. Tekrar üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı iki kere sarıyorum ve üçlü bir tane trabzan. Arkadaşlar bakın şu an 1, 2, 3, 4, 5 tane. Yani tek sayı olmalı. 6 tane değil de 5 tane. 6 değil de 7 olmalı. 8 değil de 9 olmalı arkadaşlarım. 2, 4, 5, 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı iki kere sarıyorum. Tekrar aynı işleme devam ediyorum. Sizler dilediğiniz boyutta bu şekilde kutucuklar oluşturup daha sonra modeli üzerine hazırlarsınız arkadaşlar. Hatta ben şu şekilde saymak istiyorum. Bakın 2 kutu, 3, 4, 5, 6 ve 7. Benim için 7 tane kutu olması yeterli gelecektir. 2, 4, 6, 7. Bakın 7 tane kutucuk oluşturdum. 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımın üzerini sarıyorum. Bakın burada ilk kutucuğumun içerisine üçlü trabzan yapıyorum. İkinci trabzan, tekrar 3, tekrar 4. Çok pardon, zincirle beraber 4 tane oldu arkadaşlar. Şimdi tığımın üzerini sarıyorum. Bakın sıra gelen kutucuğuma aynı şekilde trabzan yapmaya devam ediyorum. Trabzanları ben biraz uzun olsun diye üçlü trabzan yapıyorum. Sizler ikili ya da dörtlü, beşli dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Diğer kutucuğa tekrar üçlü trabzanları çalıştım. Burada zincirle beraber 4 tane trabzanım. Diğer kutucuğuma da 5 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Hemen 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerini sarıyorum. Aynı kutucuğun boşluğuna bir tane üçlü trabzan. Bakın bir tane modelimiz bu şekilde. Daha sonra 2 tane zincir çekiyorum. Bir tane kutu atlıyoruz. Diğer kutuya geçiyorum. Aynı şekilde üçlü trabzan yapmaya devam ediyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane trabzan çalıştım. Tığımın üzerini sarıyorum. Diğer kutucuğuma geçiyorum. Diğer kutucuğun içerisine de aynı şekilde üçlü trabzan yapmaya devam ediyoruz. Bir kutucuğumuza 4 trabzan, diğer kutuya da 5 tane trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın ikinci kutuya da 5 trabzanımı tamamladım. 2 zincir. Aynı kutunun içerisine bir tane üçlü trabzan daha yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Bakın burada bir tane kutu atlıyoruz. Bu en son kutumuza geldiğimizde başta yaptığımız gibi burada da 4 tane trabzan yapıyoruz ve modelimizin ilk sırasının kurulumunu tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Başta 4 trabzandı, sonda da 4 tane trabzan olarak tamamlıyoruz arkadaşlarım. Şimdi yapacağımız işlem 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımın üzerini sarıyorum. Bakın bu birinci değil de ikinci trabzanıma bir tane üçlü trabzan, hemen yanına ikinci trabzan, hemen yanına üçüncü trabzan. Burada kenar zincirimizle beraber 4 tane trabzanı oluşturmuş olduk. Şimdi tığın üzerini sarıyorum. Bakın arkadaşlarım, burada 5 trabzandan sonra 2 zincir ve bir tane trabzan daha yapıp burayı V haline getirdik. V şekline getirdik. Bu V'nin boşluğuna batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum hemen. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzan çalıştım arkadaşlarım. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Ve burada bakın alt sırada olduğu gibi bir tane V oluşturmuş olduk. Şimdi hemen 2 tane zincir çekiyorum. Bakın şimdi burada yapacağımız işlem arkadaşlar, buradaki 5 trabzanı atlıyorum. Buradaki 4 trabzanımın ilk trabzanına 1, hemen yanına ikinci trabzan, hemen yanına 3, hemen yanına 4. Bakın 4 tane trabzanımızı buraya da yapmış olduk. Modelimiz aslında her sırada kurulumu çalışıyoruz arkadaşlarım. Daha sonra bakın şu an modelin ikinci sırasındayım. Bu ikinci sırada ne yaptıysak artık bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Bakın şimdi burada 4 tane trabzanımı oluşturdum. Hemen V'min içerisine geçiyorum. Buraya da 5 tane trabzan çalışıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzanımı çalıştım. 2 tane zincir, aynı boşluğa bir tane daha üçlü trabzan çalışıyorum. 2 tane zincir, buradaki 5 trabzanımı atlıyorum. Buradaki 4 trabzanımın ilkine, birinciye batıyorum. Birinci trabzan, tepe noktalarına yapıyoruz. İkinci trabzan, üçüncü trabzan ve zincirimizin üzerine de sonuncu trabzanımızı çalıştık ve bu şekilde modelin kurulumu ikinci sırasını oluşturmuş olduk. Bakın bu şekilde. Şimdi artık modelimiz kuruldu arkadaşlar. Her sırada aynı çalışmayı yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımın üzerini sarıyorum. Buradaki bir tane trabzanı atlıyorum diğerine. Bir trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Bakın bu kenar zincirimizle beraber 4 tane trabzanımızı oluşturmuş olduk. Şimdi yapacağımız işlem, bakın ilk sırada ne yapmıştık? Hatta şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın 4 trabzanı yaptık. Hemen buradaki V'nin içerisine 5 trabzan yaptık. Şimdi bu sırada da aynı işlemi yapıyorum. 4 trabzanı tamamladım. Buradaki V'nin zincir boşluğuna geçiyorum ve burada 5 tane trabzan yapıyorum.
Artık bu sıradan sonra tek sıra çalışıyoruz arkadaşlar. Her sırada aynı çalışmayı yapıyoruz. 2 tane zincir, aynı boşluğa bir tane üçlü trabzan ve burada bir tane V oluşturdum. 2 tane zincir. Tekrar bakın buradaki 5 trabzanı atladım. Buradaki 4 trabzanın birincisine hemen bir trabzan, ikinci trabzan, 3 ve 4. 4 tane trabzanımı tamamladım. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar bu V'nin zincir boşluğuna geçiyoruz. Buraya da 5 tane trabzan çalışıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane üçlü trabzan çalıştım. 2 tane zincir, aynı boşluğa bir tane daha tekli trabzan çalıştım. Zincirimle görüntü olarak burada bir V oluşturduk. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerini sarıyorum. Bakın buradaki 5 tane trabzanı atlıyorum. 4 tane olan trabzanımın ilkine, yani birincisine bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan ve buradaki kenar zincirime de bir trabzan oluşturdum ve 4 sayısına ulaşmış oldum. Bakın o kadar kolay, gerçekten çok güzel bir model. İlk bakıldığında karışık gibi görünebilir, lakin sizler de gördünüz, gerçekten çok kolay bir model. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyorum. 4 tane zincir, tığımın üzerini sarıyorum. İlk trabzanı atlıyorum. İkinci trabzanın tepe noktasına birer tane, yani 4 trabzanımızın üzerine 4 tane trabzan. Bu kenar zincirimizi de trabzan olarak sayıyoruz. Tekrar bakın diğer sıralarda yaptığımız gibi hemen bu V'nin içerisine geçiyorum. Arada zincir çekmiyoruz burada. Hemen 4 trabzandan sonra zincir boşluğuna geçiyorum. 3, 4 ve 5. 5 tane trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa bir tane daha trabzan, 2 zincir. Buradaki 5 trabzanı atlıyorum. 4 tane trabzanımın birincisine hemen üçlü trabzan yapıyorum. Tepe noktalarına birer tane üçlü trabzan çalışıyoruz. 4 trabzanımızın üzerine 4 tane trabzanımız oldu. Şimdi tığın üzerini sarıyorum. Buradaki V'mizin, yani zincir boşluğumuza da aynı şekilde 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. 4, ve 5. Bakın 5 tane trabzanı tamamladım. 2 zincir. Aynı boşluğa bir tane daha üçlü trabzan. 2 tane zincir. Bakın buradaki 5 trabzanı atlıyorum. 4 trabzan olan yere geçiyorum. İlk trabzanımın üzerine birinci trabzan. 2, 3 ve 4. Bu şekilde sıramızı tamamladık. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Çünkü kaç sıra yaparsam yapayım bundan farklı bir işlem olmayacak. Sizler de gördüğünüz gibi modelimizin kurulumunu yapıyoruz. Birinci sırasını, ikinci sırasından itibaren ne yaptıysak artık bitene kadar aynı işlemi yapıyoruz. Evet, bitmiş hali de bu şekilde. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.